Nüfusu tuvalet fırçası telleri kadar olan ülkecik İzlanda. Ha işte hepsi bu kadar.
Brawl baştan başlat.
Evet, bir taraf.
Arkadaşlar, Metin Saygın videolar başlamış da bir, bir dakikanızı alacağım. Lütfen videoma like atıp kanalıma abone olun ve bildirimleri açmayı unutmayın. Çünkü çok çünkü bu çok önemli. Ben video attığımda anında haberdar oluyorsunuz ve ekliyor, olabiliyorsunuz. Reklamı siz atabiliyorsunuz ve like atmayı unutmayın. O zaman like atacağız ve kanalıma abone olup ve bildirimleri açmışlarını videoya başlatıyorum.
Evet, bir tarafta nüfusu tuvalet fırçası telleri kadar olan ülkecik İzlanda. Ha işte hepsi bu kadar. Birkaç kişi de sahada var işte topu topu. Vay canı yiyeyim herifler. Nasıl ki yerden söylüyorlar hele bunlara. Hele tiplere bak, murdar insana benzemez. Ha işte ülkenin yarısını buraya yazmışlar. Siktir son bilmem nasıl. Oğlum bakın işte babaz bile size ismi koyarken siktir etmiş sizi. Neyse güveniyorsun. Hele bu isimlere baksana şuraya ya. Canınızı yiyeyim ben sizin ya. Haydi oğlum Allah yardımcınız olsun haydi. Ya Allah bismillah ha başladık. An gelirler bilmem ne son. Verdi başka sona kaleci tuttu efendim Mert. Ha, yine gelirler Sigurdsson geçti orta içeri oğlum tutun la iş tamam abartmayın. Evet oğlum bunlar yine gelirler ha işte bak. Ya arkadaş neydi siz ya? E hasbinallahi ve nimel vekil an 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 haşlandık ha. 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 Ey oğlum alın hep siz oynayın bizi neye seslediniz ki buraya daha ya? La ilahe illallah ya oğlum tutun la oğlum bak la kardeş neydi siz ya? Yani biz size nereden bulak Ermac Mbappe'yi Griezmann'ı ya? Şov yapasız la oğlum kendisi. La tövbe ya Rabbim ya. Ula tutun oğlum. An. An. Oğlum şaka mı la bu? La bunların gücünü kim doksan dokuz yaptı? Han gıttırla değil Mert. Tuttun yani Mert. Şaşırttın beni Mert. Oğlum bak tutun bu topları tutun. Kalenin içine girmeden önce tutun bu topları. Bak kale adamlar nüfus sayısı kadar gol attılar ya. Gol mü bozuk oğlum he? Gol değiştirin hele bu tiplere bak ya. Vallahi billahi. Aa sonunda kaleyi buldu bizimkiler. Hemen içeri bıraktı. Vur oğlum vur vur. Hakan saplar mı? Adamın kafasına vurdu top. Olacak olacak sakin ol ha. Orta içeri ha. Dorukhan ha işte böyle saplayın geçin. Allah kabul etsin kardeş. Sami Allahu limen hamide. Allah kabul etsin böyle sen at o saplasın geçin. Bu kadar basit ya. Ne oldu la osuruğun kordu gün mü oldu ya? Ne oldu? Ahan ahan bu da iki. Ya şimdi başlayacağım tekrarıza. Hakan ah ulan oğlum biraz daha böyle kenarı Bayburt'a doğru böyle vursan kalkacaksan. Haydi Yusuf orta içeri bir kafa. Oğlum biraz düzgün vurun haydi olacak. Messi orta. Oğlum gelin ben mi vurayım? Bir orta daha iyi gidelim haydi vur vur vur. Tamam kardeş gelin ben vurayım ya siz çıkın. Hakan haydi oğlum haydi vur. La oğlum adam el bombası mı attı? Toptan neye kaçırsınız? Yusuf Allahu Ekber. Ya kaleci seni ben çekip çıkardanı. Tövbe ya Rabbim ya Resulallah ya. Bir orta daha içeri. Haydi vur. Ne ettin sen? Şşş, ne ettin sen? Oğlum etmeyin eylemeyin haydi oğlum vur kafayı. O top nereden çıktı? Ya nereden çıktı?